Fıtrata ters, kadın erkek eşit midir? Aslında toplumsal cinsiyet eşitliğini tamamen ortadan kaldırmaya çalışıp birçok çalışma yürütüyorlar. Onun haricinde mesela karma eğitimi ortadan kaldıracağız gibi söylemler ya da sahipsiz kadınları sahiplendireceğiz, tırnak içinde söylüyorum, gibi söylemlerde bulundular. Aslında bu kadına bakış açısını da bize net bir şekilde gösteriyor. Bununla ilgili de dediğim gibi hepimizin farkındalık atölyeleri olsun. Bu atölyeleri sadece işte belirli yerlerde değil, mahallelerde, aynı zamanda mahallelerde kadın meclislerinin oluşturulması, her kadının aslında yalnız kalmaması için birimlerin oluşturulması. Çünkü kadınlar yalnız kaldığı zaman zaten bu şiddete maruz kalıyor. Her zaman şunu söylüyoruz zaten, eş başkanlık, mor çizgimiz diyoruz ve yönetimde eşit bir şekilde kadınların yer alması. Çünkü şunu söylüyoruz, dünyanın yarısını kadınlar oluşturuyorsa ve kadınlar da kendiyle ilgili söz kurması gerekiyor ve yönetimlerde daha çok kadınların yer alması gerekiyor. Biz de diyoruz ki kesinlikle hiçbir kadın arkadaşımız yalnız değildir. Hiçbir kadın arkadaşımızı yalnız bırakmıyoruz. Bu üniformalı şiddete karşı da mücadele yöntemlerimizi çok derinlikli bir şekilde geliştiriyoruz ve bununla ilgili çok geniş çalışmalar da yürüteceğimizi buradan belirtmek istiyorum.
Yerel yönetimlerde kadına yönelik şiddetle mücadele nedir, önemi nedir? Aslında tam da bu iki günde bunu konuşuyoruz. Türkiye'nin birçok yerinden kadın örgütü, belediye çalışanları, kadınlar geldi. Ve herkes aslında geldiği yerden deneyimlerini aktardı ve yıllardır yerel yönetimlerle kadın örgütlerinin, kadın mücadelesinin bağını yerinden konuştuk. Yerel yönetimler dediğimizde çünkü en çok kadınların yer aldığı, en çok kadınların dinamik olduğu bir yerden, mekanizmadan bahsediyoruz. Ve bu mekanizmanın içerisinde kadınların rolünün ne kadar önemli olduğu, ne kadar hayati bir önem sağladığını biliyoruz.